Ali İmran yüz altmış üç Kırık Meal. Hüm, onlar Allah'ın rızasına uyanlarla gazabına uğrayanlar kimlerdir? Derecatün, muhtelif derecelerin sahipleridir. Nerede? İndallahi, Allah'ın indinde, yani Allah'ın ilminde insanlar kabiliyetleri ve Allah'ın rızasına uyup uymamaları itibariyle farklıdırlar. Buna göre yarın ahirette de mükafata nail olmak ve azaba çarptırılmak itibariyle de cennetteki dereceleri ve cehennemdeki derekeleri, alt tabakaları farklı olacaktır. Vallahu ve Allah basirun, ziyade görücüdür. Neyi? Bima, o şeyleri ki ya'melun, işliyorlar. Yani Allah kulların bütün yaptıklarını hakkıyla görmektedir. Dolayısıyla herkesi yaptığına göre cezalandıracaktır. Hüm derecatün indallahi vallahu basirun bima ya'melun. Onlar Allah'ın rızasına uyanlarla uymayanlar Allah'ın indinde, manevi katında muhtelif derecelere sahiptirler ve Allah onların yaptıklarını çok iyi görendir.